Kanalıma hoş geldiniz. Ben Duygu. Ee, uzun zamandır yoktum biliyorum maalesef. Çünkü ya zamanım olmadı, ya fırsatım olmadı, ya imkanım olmadı. Bir şekilde olmayanlar birleşti veya tek tek olmayan oldu ve çekemedim. Nasıl bir cümleyse bu. Ee, arka plan için üzgünüm. Ee, şu an için bu şekilde. Ee, onun dışında görüntü kalitesi için elimden şu anda bir şey gelmiyor. Umarım iyidir. Ee, onun dışında bugün nasıl bir video çekeceğiz beraber? İlk izlenim videosu olacak. Bu Flormar'ın yeni çıkan serisinden Anti-Blemish Foundation ile ilgili bir video çekmek istedim. Sizlerle beraber bir ilk izlenim videosu olsun istedim. Hiç açmadım, hiç denemedim. Ee, hatta göreceksiniz videonun ilerleyen dakikalarında pompası bile tertemizdi. Videonun ilerleyen dakikalarında nasıl yorumları, duruşu vesaire onunla ilgili size bilgi veriyor olacağım. Eğer merak ediyorsanız izlemeye devam edin. Yüzümde şu anda makyaj sadece göz ve kaşlarımda var. Ten makyajımda yok. Ee, yakından şöyle bir göstereyim. Bende sivilce izleri mevcut baya baya. Gözeneklerim felaket. Bunun için yakın zamanda doktora gitmeyi düşünüyorum zaten. Derma roller olayına girişmek istiyorum. Başlamak istiyorum. Girişmek ne demekse. Ee, bu Flormar'ın Anti-Blemish Foundation'ı. Bu bendeki sıfır üç Light Ivory rengi. En açık rengi olarak bu gözüküyordu. Şöyle göstereyim. Yağsız bir formülü var. Dolayısıyla karma ve yağlı ciltlerin kullanabileceğini düşünüyorum ben. İçindeki etken maddelerden dolayı cildi sakinleştiriyormuş ve sivilce izlerini yatıştırıcı özelliği varmış. Sivilceleri ve sivilce izlerini yatıştırıcı özelliği varmış. Hemen ben bunu denemek istiyorum sizlerle beraber. Bu arada hava kararmadan da denemek istiyorum bir an önce. Kullanmadan önce iyice çalkalayınız diyor zaten paketinde de. Güzel bir şekilde çalkalıyorum. Şöyle rengini göstereyim. otuz mililitrelik bir ürün. Pompalı. Daha gördüğünüz gibi hiçbir şekilde sıkmadım bile. Şimdi şöyle bir şey düşünüyorum ben. Yüzümün sağ tarafına süngerle, sol tarafına fırçayla uygulama yapmak istiyorum. Bundan önce baz kullanırsanız daha iyi olur demiş. Ama ben öncelikle baz kullanmadan cildinde vereceği etkileri görmek istiyorum. Yani gözenekleri kapatıyor mu, sivilce izlerini kapatıyor mu vesaire. Bunları bir baz olmadan sizlerle beraber denemek istedim. Elime alıyorum.
İlk kullanmaya başlayınca böyle iki pompa aldım. Şimdi sağ tarafıma Real Techniques'in artık gördüğünüz gibi mahvolmuş süngeriyle deneyeceğim ama hala işlevi gayet süper. Dolayısıyla e, benle beraber atmadım. Ürün şöyle, çok akışkan bir yapıda değil. Ayrıca bunun içinde küçük pudra topçukları varmış. Ne demekse ya çok mu sürdüm? Bu aynalı bir aynadan bakmam lazım. Ben uygulamaya başlıyorum. Nemlendirmiş olduğum süngerimle. Hoş bir kokusu var. Çiçeksi gibi. Evet, kapatıcılığı bendeki izleri tamamen kapatmadı ama bunu zaten hiçbir güç kapatamıyor. Peki ikinci katı uygularsam şöyle izlerin çok olduğu bölgelere ve gözeneklerimin olduğu bölgelere nemli süngerle muhtemelen ben bunun kapatıcılığını biraz azalttım. Ama güzel, fena değil ikinci katta. Gözeneklere ve çukurluklara bakmayın, onu zaten hiçbir güç kapatamıyor. Evet, şöyle de görebilirsiniz. Kapatıcılığı orada diyebilirim. Real Techniques'in buffing ile, buffing brush ile uygulama yapacağım. Çok güzel bir kokusu var. Şeye benziyor kokusu. Ee, Rimmel London'ın fondötenlerine benziyor. Hafif çiçeksi bir kokusu var. Ama çok buram buram değil yani, rahatsız edecek şekilde değil bence. Ben seviyorum fondöten kokusunu. Güzel çiçeksi kokuları fondötene yakıştırıyorum şahsen. Evet, fırçayla benim daha çok hoşuma gitti. Kapatıcılığı daha yüksek.
Tenimle de hemen hemen uyum sağladı. Belki çok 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 az bir koyuluk var. Tam ışıktan net görünmüyor olabilir. Evet, şuradaki lekelerim vardı. Onları kapattı. Hatta onların üstüne bir kat daha geçeceğim. Çok fazla yaymadan. Pıt pıt hareketlerle. Kör olacağım bu arada, aynayı göreceğim diye. Evet, ben gayet başarılı buldum. Gördüğünüz gibi kapattı bence. Şöyle burnumun ortasına da. Evet, ben fırçayla çok başarılı buldum ve gerçekten pudralaşan bir bitişi var. Bu tarafı süngerle, nemli süngerle uygulama yaptım. Bu tarafa da fırçayla uygulama yaptım. Kesinlikle bence fırçayla yapılan uygulama süngerle yapılan uygulamadan daha başarılı. Çok kuru böyle pütür pütür bir bitişi yok. Gerçekten nemli bir bitişi var. Ama böyle vıcık vıcık bir bitiş, yağlı bir bitiş değil. Çok hafif böyle ne mat ne ıslak bir görünümü var. Gayet güzel bir bitişi var. Kapatıcılığı orta ama üstüne birkaç kat daha uygularsanız tam kapatıcılık da sağlayabiliyorsunuz bence. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Şuradaki gözenekleri hiçbir şekilde baz kullanmadım. Bazsız günlük kullanılabilir. Bazla gözenekleri kapatıp daha güzel bir sonuç elde edebilirsiniz. Ben sevdim açıkçası. Gerçekten başarılı buldum. Bendeki en açık rengi dediğim gibi. Şöyle hala elimin üstünde birazcık var. Elime baktığınız zaman birazcık koyu gibi görünüyor. Şimdi ben makyajımı tamamlayıp geliyorum. Geldim. Ee, son makyajım da bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz bu fondöten hakkında ne düşünüyorsunuz? Aranızda kullanan, deneyen var mı? Merak ediyor musunuz? Bu fondöten şu anda internet sitesinde Flormar'ın tüm ürünlere yüzde kırk indirim vardı. Hala devam ediyor bildiğim kadarıyla. yüzde kırk indirimle çok uygun bir fiyata, yaklaşık olarak on beş küsür lira gibi bir fiyata alabiliyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha önceden de ilk izlenim videolarım arasında izlemedikleriniz var. İşte pastel par, far paletiyle ilgili bir video yapmıştım. Onu da izleyebilirsiniz. Linkini şuraya koyacağım.
Benden ne tür videolar istiyorsunuz? Elimden geldiğince video çekmeye çalışıyorum. Çalışmaya da devam edeceğim. İnşallah bundan sonra daha sık bir şekilde video çekmeyi istiyorum. İnşallah. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğene basmayı lütfen unutmayın. Yeni gelecek videolarımdan haberdar olmak için de lütfen abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni sosyal medyadan da takip ederseniz çok sevinirim. Hepsini aşağıda linklerini paylaşıyor olacağım. Özellikle Instagram'da anlık paylaşımlar çok yapıyorum. Yani ilk çıkan ürünler, mağazaları geziyorum ve gezdiğim mağazalarda rastladığım yeni ürünlere veya markalara e, fotoğraflayarak sizlere bilgi veriyorum. Ayrıca indirimler vesaire. O yüzden de takip ederseniz çok sevinirim. Eğer bu fondöteni merak eden arkadaşlarınız varsa da lütfen bu videoyu onlarla da paylaşmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. En kısa zamanda tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ayrıca beni sosyal paylaşım sitelerimden de sosyal paylaşım e, linklerinden. Ayrıca beni sosyal medyadan da takip edebilirsiniz. Hepsini aşağıda anlarını sizle paylaşmak istedim. Blemish, blemish. Ağzım dilim kurudu. Ne kadar özlemişim video çekmeyi ya. Yemin ediyorum.